Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün şöyle yapacağım. Bu yürüsel yemeğimizdir. Bu bir ottur. Salamura yapmışım bunu suya koydum. Patatesimiz de hazır. Bu eğer bu ot her zaman bulunmuyor. Eğer bu olmazsa da pırasa da olabilir, yeşil soğan da olabilir içinde çok güzel oluyor. Bir bardak da ince bulgurum var. Ekleyeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. İnce bulgurum biraz pişsin. Bu tarafta pişsin. Ben bu tarafta da sosunu yapacağım. Yağımı ekledim. Soğan ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu yemek bul soğanlı güzeldir. Soğanım da pişsin burada. Tuz da ekliyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Patatesi de ekliyorum. Pişmeye bırakıyorum. Biraz biber salçası ekleyelim. Domates salçası ekleyelim. tuz biber ekleyelim. Tuz biber ekleyelim. Karabiber ekleyelim. Yeterli bir yemek. Ekleyelim sıra. Bu 5-6 dakika daha kaynasın. Yemeğimiz de pişti. Çok güzel oldu. servis yapalım, bismillahirrahmanirrahim. Yanında menemen de yaptım. Salata da yaptım. Çok güzel olmuş. Afiyet olsun. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah'a emanet olun, Allah sizden olsun inşallah. Görüşmek üzere.